Artık yemekler tadımda yenecek.
Tadım Yemek Salonu adına yarışır birbirinden leziz mevsim yemekleri, ızgara ve çorba çeşitleri, sabahları kahvaltı menüsüyle damaklarınıza tat katıyor.
Ayrıca deneyimli kadrosuyla düğün, sünnet ve hayır cemiyetlerinizi sağlıklı ve hijyenik bir ortamda hazırlayarak misafirlerinizi ağırlıyor.
Bülent ve Burak Mudar. Tadım Yemek Salonu, Paşaalanı Mahallesi, Özel Sevgi Hastanesi karşısında.
Şube Yeni Sanayi 2. ve 3. kapı arasında.
Fabrika Toygar Mahallesi'nde.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Başkan Zekai Kafaoğlu beraberinde AK Parti 6 Eylül İlçe Başkanı Hasan Şafak, Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Çoban'la birlikte önce Köylüköy'e gitti.
Başkanımız Sayın Zekai Kafaoğlu aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz diyoruz kendisine.
Gençlerin organize ettiği hayırda Zekai Kafaoğlu büyük bir ilgiyle karşılandı. Burada gençlerle sohbet eden Zekai Kafaoğlu onlarla birlikte yemek yedi.
Gerçekten bugün burada farklı bir hayır cemiyetine katılıyoruz. Organizasyonu gençler yapmış. Bu zamana kadar katıldığımız hayırların içerisinde en farklı olan bu. Genç kardeşlerimizi özellikle yürekten kutluyorum. Bu işin devamını temenni ediyorum inşallah.
Zekai Kafaoğlu'nun daha sonraki durağı Nergiz olarak bilinen Çiçekpınar oldu. Yoğun bir araç trafiği ve panayır havasında gerçekleşen Çiçekpınar hayrında köylüleri selamlayan Kafaoğlu onlarla tek tek tokalaştı. Zekai Kafaoğlu son olarak Konakpınar Kırsal Mahallesi'ne gitti. Burada da aynı ilgiyle karşılanan Zekai Kafaoğlu, Şehit Jandarma Başçavuş Erbu Serpan Ortaokulu'nda hazırlanan hayır yemeğini köylülerle birlikte yedi.
Haber gönderdiler.